Efendim işte Liderler ekibi olarak bu hafta peygamberler ve evliyalar şehri olan Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'nın dini, tarihi ve kültürel yerlerinden sizlere kareler ve görüntüler getireceğiz. Arkamda gördüğünüz tüm Müslümanları için önemli olan Halil-i Rahman Gölü, yani namı diğer Balıklı Göl. Efendim sizlere bu kutsal mekandan, İbrahim Aleyhisselam'ın ayaklarının değdiği bu mekandan selamlar, sevgiler ve güzel kareler gönderiyoruz. İyi seyirler.
Urfa'nın bedenleri, Urfa'nın bedenleri, çevirin gidenleri. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay. Ah
Efendim Kanal yedi Avrupa ekranlarında İşte Liderler programında sizlere yıllardan beri seslenmekteyiz. Bu defa Urfa'dan, Urfa şehrimizden sesleniyoruz. Hizmette lider, belediyede lider ve halka, vatandaşa teveccühte lider bir belediye başkanımızın yanındayız. Eyyubiye Belediye Başkanımız Mehmet Ekinci Beyefendi var yanımızda. Hemen e, Mehmet Bey'i kısaca tanıyacağız ve sonra Eyyubiye Belediyesi'nden bahsedeceğiz ve tabii ki Göbekli Tepe'yi değineceğiz. Efendim merhabalar Sayın Başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Sayın Başkanım sizi kısaca tanıyalım. Daha sonra da Eyyubiye'yi bize anlatır mısınız?
Evet, bin dokuz yüz yetmiş Eyyubiye ilçesi doğumluyum. Daha önce yirmi yıllık bir kamu görevim vardı. Halkımızın teveccühüyle belediye başkanı seçildik ve on bir aydır da bu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışıyorum. Evliyim, beş çocukluyum.
Allah muvaffak etsin Sayın Başkanım. Zaten biz geldiğimizde de gördük, şehir şantiye gibi her yerde bir çalışma maşallah, faaliyetler. Ee, son zamanlarda e, Eyyubiye Belediyesi'nin faaliyetlerinden kısaca bahsedebilir miyiz ve neler hedeflemektesiniz Sayın Başkanım?
Evet. Tabii Eyyubiye Belediyesi merkez ilçe, üç yüz altmış üç bin nüfuslu bir ilçe ve ilimizin en büyük ilçesi. Bir tarafta tarihi zenginliklerin olduğu bir ilçe, bir tarafta da varoşların olduğu, getoların olduğu bir ilçe. Bu tarz bir ilçede haliyle biraz işimiz zor ama biz bütün bu zor olaylara bakarken de Mevlana'nın deyişiyle zor diyorsun, zor olacak imtihan olsun sözünden hareketle de bunu bir imtihan gözüyle görüp bu zorluğun altından kalkmaya çalışıyoruz. Ve bu zorluklar gözümüzde büyütmüyoruz. Evet, e, çarpık kentleşmenin de olduğu bir ilçe. Dolayısıyla e, yeni bir e, gelişim alanı belirlenmesi, bununla ilgili çalışmalar yapıldı, hızlıca bitti. Şimdiye kadar özellikle gençlerimize yönelik, kadınlarımıza yönelik, yaşlılarımıza yönelik birçok proje e, yapılması gerekiyordu bir önceki dönemlerde. Fiziki anlamda bunları söylüyorum tabii. Bunlarla ilgili Eksikler vardı ve yerleri biz belirledik. Bu belirlediğimiz yerler sayesinde de yakında inşallah bunların da inşaatına başlıyoruz. Yerler belirlendi. İhale aşamasında şu anda. Yine tabii yeni gelişim alanı derken de özellikle sosyal konutlar noktasında da bir hamle başlattık. Ve şu anda sekiz yüz otuz iki konutunda temelini attık. Bunlara da başlandı. Yeni alternatif caddelerin açılması, büyükşehirle irtibatlı bir şekilde onların çalışmaları yapıyoruz. Şu anda beş tane park çalışmamız var. Onları da başlattık. Kırsalda da özellikle taziye evi ve yine buna bağlı olarak orada işte mezarlıkların düzenlenmesi gibi projelerimiz de onlar da başladı. İyi bir şekilde devam ediyor. Yine kırsalda köy işlerinin düzenlenmesiyle ilgili, gerek kilitli parke, gerek stabilize malzeme döşenmesiyle ilgili de o çalışmalar da şu an faal bir şekilde devam ediyor. E, buyurduğunuz gibi evet, bir yerde bir şantiye havası var ama e, yapılacak çok işi var. Bunun farkındayız fakat bizim artık beklemeye, insanlarımız beklemeye tahammül yok. Madem bu görevi de bizlere vermişler, biz de ekibimizle beraber yedi yirmi dört anlayışıyla çalışmaya devam ediyoruz.
Efendim biz de şahitiz. Gerçekten çok yoğunsunuz. Bize bile zorunlulukla hizmetler bekler diye zorla zaman ayırdınız. Büyük şehir oldunuz artık Sayın Başkanım, biliyorsunuz. Ve şu anda Urfa'ya çok büyük rağbet var müteşebbisler tarafından ve Urfa destek alan, kırsal kalkınmada da destek alan bölgede bulunmakta. Bu da Urfa için bir şans değil mi?
Haliyle Urfa bir milyon sekiz yüz bin nüfuslu bir şehir. on sekiz milyon dekarlık bir alanı var. on iki milyon dekarı sulanabilir alan, ekilebilir alan. dokuz milyon dekarı sulanabilir alan Urfa'nın. Şu ana kadar işte dört buçuk milyon dekarı sulanıyor. Dolayısıyla tarım noktasında hakikaten Türkiye'nin merkezi olabilecek bir durumda. Şu anda da bu anlamda gerek pamukta mesela yüz, Türkiye üretiminin yüzde kırk beşine yakın burada üretiliyor. Ve şu an geldiğimiz noktada Urfa e, GAP'ın başkenti diyoruz. İlerleyen dönemlerde hakikaten Doğu'nun parlayan yıldızı olacak.
Kesinlikle e, iş alanında, atılım alanında şu an ticaret odasına bir sürü başvurular var. Bunlar da sevindirici gelişmeler. Sayın Başkanım, Halilürrahman'dan e, bahsetmek istiyorum. Çünkü Urfa tarihin e, en eski yerleşim birimlerinden birisi ve dinler ticareti, dinler turizmi olarak çok e, stratejik ve çok önemli bir yerde yer almakta. Son zamanda tabii ki e, Göbekli Tepe'nin bulunması Türkiye'ye bir armağan oldu. Bunlar hakkında ne demek istersiniz?
Şanlıurfa kadim bir şehir. Şanlıurfa hakikaten çok eski bir şehir ve siz dolaştığınızda da fark etmişsinizdir. O eski otantik havayı rahatlıkla da soluyabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ee, bu yönünde bozmamış bir şehir. Özellikle eski mahalleler dediğimiz, işte Suriçi dediğimiz bölge bizim ilçemiz sınırları içerisinde. Bu anlamda Urfa'nın Konukseverliğinin çok iyi sergilendiği yerler olan bu yerler ilçemiz sınırlarında olması hasebiyle bunun turizme kazandırılması gerekiyor. Bununla ilgili de projelerimiz mevcut. İşte Kültür Adası var şu anda, tamamıyla butik otele dönüştürmesi konusunda çalışma var. Sayın Valimiz de bu konuda çok ciddi e, desteklerde bulunuyorlar bu projenin hayata geçmesi noktasında. Halil Rahman Gölü ben yine bildiğiniz gibi daha önce adı Balıklı Göl'dü. Yine işte Balıklı Göl Platosu olarak diyoruz ama o gölün adı Halil Rahman Gölü olarak da meclis, bizim meclisimiz, meclisimiz tarafından da adı değiştirildi. Ve orada yine insanlarımızın manevi yönden gelip huzur bulduğu bir yer. Yine Eyüp Peygamber makamı yine ilçemiz sınırları içerisinde sabır timsali Peygamberimiz. Bununla ilgili de önümüzdeki ay sabır etkinlikleri düzenliyoruz.
Seher oldu, vakt oldu, sinem yâre taht oldu. Ötün bülbüller ötün, yar gelecek vakt oldu. Ötün bülbüller.
Tabii Urfa bu kadar zenginliğin olduğu bir yerde gerek manevi değerlerin gerek maddi anlamda bazı değerlerin olması, bir de bunların tanıtılması gerekiyor. İşte Göbekli Tepe biraz önce ifade ettiğiniz gibi neredeyse insanlığın belki ilk tapınağı, şu andaki kayıtlara göre ilk tapınak ve on iki bin yıllık bir tarihe sahip olduğumuz çıktı ortaya.
Dolayısıyla böyle değerlere sahip bir ilin turizm noktasında da hak ettiği pay alması gerekiyor. Turizm noktasında hak ettiği payı alabilmesi için de gerek bizler burada yerel yöneticiler, gerek işte kamu kurum kuruluşlarımızın değerli e, idarecileri, Sayın Valimiz, işte Büyükşehir Belediye Başkanımız bu konuda ve sivil toplum örgütleriyle beraber, S T K başkanlarıyla beraber hepimiz hemfikiriz. Bunun harekete geçirilmesi gerekiyor diye. Ve eylem planlarımız var, başladıklarımız var onlarla beraber ama yeterli değil. Çünkü Urfa'daki bu hazineyi, Urfa'daki bu güzelliği bizim tüm dünyaya tanıtmamız gerekiyor. Tüm insanlığa bizim tanıtmamız gerekiyor. Umarım kısa bir süre içerisinde de bu tanıtımı da yaparak Urfa'nın turizmin hak ettiği pay almasını sağlarız. Bir diğer husus da şu, tabii doğudaki olaylardan bahsediliyor. İşte özellikle Suriye'deki olaylar ama Urfa şehir merkezi içerisinde şu anda Urfa ile ilgili en ufak bir sıkıntı yok çok şükür. Birçok ilçemizde de yok. Sınır ilçe, ilçelerimizde de olmadığı halde tabii e, haliyle sınırda olması halde belki de belli bir risk oluşturuyor. Ama biz burada vatandaşlarımızla da şunu ifade etmek istiyoruz. Ankara ne kadar güvenliyse Urfa o kadar güvendedir. İzmir ne kadar güvendeyse Urfa da o kadar güvendedir. Ve bu konuda akıllarına en ufak bir soru işareti gelmesin. Huzur, huzurun başkenti Urfa. Bu mistik havaya gelsinler, görsünler, koklasınlar ve bu güzelliği de gittiklerinde, gittikleri yerlere de bunu anlatsınlar. Bu güzellikten çevrelerini de mahrum etmesinler diyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Biz biliyoruz ki siz bir deryasınız. Çünkü yıllarca hem kamu sektöründe hem belediye başkanı olarak Urfa'ya ve Urfalılara hizmet etmişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Aşkına yandım, sözüye kandım, gelirsen sandım, ha gel gel. Vay vay, Urfa'nın kızı, her ay yıldızı, gönlümde sızı, gel gel. Aşkına yandım, sözüye kandım, gelirsen sandım, ha gel gel. Vay vay, gözleri ceylan, aleme seyran, olmuşam hayran, gel gel. Aşkına yandım, sözüye kandım, gelirsen sandım, ha gel gel.